Okay, can you say it?
Hoş geldiniz taylandtv.
Okay, thank you very much. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi tapınağın oraya geldim. Şimdi tapınağın içine girmeye çalışacağız ve sizlerle tapınağın içinde neler var, Budizm hakkında bildiğim şeyleri size aktaracağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Ama öncelikle arkadaşlar lütfen bu videoyu 100 like getirmeyi unutmayalım. Yaparsınız. Arkadaşlar şu an tapınağın içinde farklı bir şey gördüm. Gördüğünüz gibi şunların içinde üzerlerinde birkaç isim yazıyor ve bir şeyler yazmışlar. Bakalım neler var. Görüyorsunuz isimler ve işte bir çift. Kamil'le Miçaz yazıyor. <laughs> Neyse. Görüyorsunuz tapınağın içi böyle arkadaşlar. İçinde böyle hediyelik eşyalar da var. Orada görüyorsunuz. <laughs> Kediye bakın. <laughs> Şu kediye bakın ya. Dondurma şeyin üzerine yatmış. Ne yapıyorsun sen burada? Dondurmaların üstünde. Soğuk yer mi buldun? Ha? Soğuk yer mi buldun sen? Ha? Şuna bak. Şuna bak. Tit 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 tit. Çok tatlı ya. Şuna bak.
Group photo, please.
Ben fotonun içinde değilim. Teyze bana bakma. Neyse geçelim şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada Buda'nın hayatından kesitlerin olduğu resimler falan bulunuyor. Sonra da işte burada büyük Buda figürü ve şu Yeni kral ve geçtiğimiz aylarda hayatını kaybeden eski kralın resmi. Sonra burada da görüyorsunuz, burada işte paralar var. Bunlar da işte kendi çaplarında işte 2 lira 3 lira vermişler tapınağa, ne der, yardım için böyle. Aynı bizdeki camiye verilen paralar gibi böyle tapınağın içi böyle arkadaşlar. Genellikle fazla sesli olmamaya özen gösteriyorum. Bir de arkadaşlar şöyle, hoca şöyle anlatmıştı bize. Bu tapınağın içinde şeyler oluyormuş. Kitap, kütüphane gibi. Burada göremedim ama farklı yerlerinde olabilir. O kitapların içinde küçük bir kitaplık var. Onun içinde Buda'nın yani bilgileri, yazdığı şeyler, kitapları falan bulunuyor. Hep de keşişler falan onları açıp onları okuyorlar. Benim bildiğim keşişlerin normal böyle gördüğünüz turuncu elbise giyen keşişlerin 100'den fazla kurala uyma zorunluluğu var. Bu kuralların içinde işte akşam belirli bir saatten sonra yemek yememe, sabah biraz işte meyve falan atıştırıyorlar, su içiyorlar. Yani bildiğimiz bizim oruç tuttuğumuz gibi onların da böyle benzer ibadetleri bulunuyor. Bizim hoca öyle anlatmıştı. Ama eğer bu keşişlerin arasında kadın olsaydı kadının uyması gereken yaklaşık 1000'den fazla kural var. Normalde gördüğümüz keşişler, turuncu keşişler 100'den fazla kural uymak zorunluluğu varken kadınlar ise 1000'den fazla kurala uyma zorunluluğu var arkadaşlar. Sonra normal Tay insanların sokaktaki keşiş olmayan, hiçbir hani keşiş olmayan insanların ise 5 tane kuralları var işte. Bir canlının canına kıymama, yalan söylememe, hırsızlık yapmama, yani böyle kuralları bulunuyor Budizm'de. Tabii benden fazla bilgisi olanlar çıkacak. Ben fazla Budizm hakkında fazla bir bilgim yok. Sadece okulda öğrendiğim kadarıyla bu bilgilere sahibim. Eğer sizin de Budizm hakkında işte Sedat şunu da ekleyelim falan dediğiniz şeyler olursa lütfen yorum kısmında bunları belirtmeyi unutmayalım arkadaşlar. Tapınak hakkında bu kadar bilgiye sahibim ve tapınakta çok sessiz olmak zorundayız. Şu an tapınakta kimse olmadığı için ben biraz işte kendi aramda böyle konuşabiliyorum. Yani böyle tapınakta işte ibadet ediyorlar, geliyorlar sabahleyin. Genellikle Taylar sabahleyin gelip ibadetlerini yapıyorlar. 7-8 gibi erken kalkıp. Yani böyle biraz da size çevreyi göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Wi-Fi var.
Aa, balıklar var. Evet. Arkadaşlar demin oradaki keşiş dedi ki burada ücretsiz su var, alabilirsin dedi. Ben de tapınaktan su aldım. Onu içeceğim, çok susadım ya. Çok sıcak çünkü. Arkadaşlar Tayland'da öküzleri kullanıyorlar ya. Hele ki Orta İsan bölgesini bilenler vardır. Orada tarımda eskiden öküzleri falan çok kullanıyorlarmış. Hala da kullandıklarını arkadaşlarımdan falan öğrenmiştim. Yani bizdeki hani Türkiye'deki öküzleri biz tarımda kullanıyoruz. Başka ülkelerde yok değil. Başka ülkelerde de kullanıyorlar. Böyle arkadaşlar, bugün de sizlerle tapınağa geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ve Facebook'ta da paylaşabilirsiniz bu videoyu diğer insanların, komşuların, çoluk çocukların görmesi için. Ve beni Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. taylandtv yazarak. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gülmüyorsanız yanlış yapıyorsunuz. Dostlar görüyorsunuz muz ağacını. Neden Tayland'da muzlar ucuz olduğunu anlamışsınızdır. Görüyorsunuz full muz ağacı burası.